Merhaba sevgili hanımlar, Hanımca El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir önceki videomda robasını ördüğüm bebek yeleğinin yapımını anlatacağım arkadaşlar. Bir önceki videomu açıklama kısmına ekleyeceğim linkini tıklayarak görebilirsiniz. 2, 4, 6, 8, 10. 10 sıra yakadan başlayarak roba örmüştük. Bu 10 sıra robanın üzerine şimdi modelimizi örmeye başlıyoruz. 10 sıra ördükten sonra kenarı için 3 adet zincir çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle ben tekrar edeyim. 1, 2, 3. Kenarı için 3 adet zincir çekiyoruz ve modelimizi yerleştirmeye başlıyoruz. Yine ön orta için 3 adet 1, 2 ve 3. 3 adet trabzan örüyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. 2 yuva atlıyorum. 3. yuvaya 1, 2, 3. 3. yuvaya bir sık iğne örüyorum arkadaşlar. Bir zincirle sıkılıyorum ve buraya 1, 2, 3 ve 4. Dörtlü fıstık örüyoruz. 1, 2. Yani biriyle topluyoruz, bir zincirle sıkılıyoruz. Ve bu fıstığın üzerine tekrar 1, 2, 3 ve 4. Dörtlü fıstık örüyoruz, topluyoruz, sıkılıyoruz ve tekrar zincir çekmeden 1, 2, 3. 3 yuva atlıyoruz. 1, 2, 3. 3 yuva atlıyorum arkadaşlar. Dördüncü yuvaya batıyorum. Bir sık iğne örüyorum.
Burada ikili fıstık oluşturduk. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 adet zincir çekiyorum. 1, 2 yuva atlıyorum. 3. yuvaya bir sık iğne örüyorum. Bir zincir ile sıkılıyorum ve tekrar buraya 1, 2, 3 ve 4. Dörtlü fıstık örüyoruz arkadaşlar. Bir zincirle sıkılıyorum. Fıstığın üzerine tekrar 1, 2, 3, 4. Dörtlü fıstık örüyorum. 1, 2, 3. 3 yuva atlıyorum. 1, 2, 3 ve dördüncü yuvaya, buradaki dördüncü yuvaya battık arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 ve 5. 1, 2, 3. yuvaya batıyorum burada. Fıstıklarda dördüncü yuvaya batıyoruz. Zincirlerde üçüncü yuvaya batıyoruz. Bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Bir zincirle sıkılıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Tekrar fıstığın üzerine bir fıstık. 2, 3 ve 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Bir zincirle sıkılıyorum. Şimdi kol ayrımına geldik arkadaşlar. Burada kol ayrımı yapacağız. Yani kolu ayıracağız. Ön parça ile arka parçayı ekleyeceğiz. Bunun için buraya tekrar 1, 2, 3, 4. Dörtlü fıstık örüyorum. Arada 2 adet yuva kaldı gördüğünüz gibi. Ama kol altını biraz daha geniş tutmak gerekiyor biliyorsunuz. 1, 2, 3 ve 4.
Buradaki 2 adet bir alt sıradaki 2 adet zincirimiz vardı. Artırma işlemi yaptığımız buraya batıyorum. Şöyle fıstıkları ördükten sonra arada 2 adet yuva kalıyor. Hiç fark etmez. Burada 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 adet zincir çekiyorum arkadaşlar. 6 adet zincir çekiyorum. Şöyle göstereyim. Katlıyorum. Arka parçayı yine artırma işlemi yaptığımız 2 adet zincirimize batıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Bir zincir, tekrar 1, 2, 3 ve 4 dörtlü fıstık. Üzerine 1, 2, 3 ve 4 dörtlü fıstık. 1, 2. Bu kısımda 2 adet yuva kalmıştı. Burayı da denk gelmesi için, tamamının denk gelmesi için 2 adet yuva ve görüntü açısından arkadaşlar örüldükten sonra sorun olmayacaktır. 2 yuva atlıyorum, 3. yuvaya batıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 zincir ile devam ediyorum. 2 yuva atlıyorum, 3. yuvaya batıyorum. Yine burada 1, 2, 3, dörtlü fıstık. Üzerine bir dörtlü fıstık. Ve yine bu kısımda olduğu gibi 1, 2, 3 yuva atlıyorum. 4. yuvaya dörtlü fıstık örüyorum. Pardon, sık iğne örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yine başlangıçta olduğu gibi devam ediyoruz. Fıstıklarda 3 yuva atlıyoruz. Zincirlerde 1, 2, 2 yuva atlayıp 3. yuvaya batıyoruz. Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başlangıçtaki işlemi uygulayarak sıra sonuna kadar geldim. Sıra sonunda yine İkili fıstık ördüm burada. 1, 2, 3, 4. yuvaya batıyorum. Başlangıçta ne yapmıştık? 3 trabzan örmüştük. 2 yuva atlayarak fıstıklarımızı örmüştük. Şimdi aynı işlemle ile bitiyoruz. Fıstıklarımızı ördük. 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir çekiyorum. 1, 2 yuva atlıyorum. 3 adet trabzan örüyorum. Kenarı için 1, 2 ve 3. Nasıl başladıysak öyle bitti. 2 ve 3, 3 zincir ile geriye dönüyorum. Trabzanların üzerine trabzan örüyorum. 2 ve 3. trabzanımız. Bundan sonrasını 6 zincir ile devam edeceğiz arkadaşlar. Burada 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 adet zincir çekiyorum. Bir altta ördüğümüz 2 adet fıstığın üzerindeki yuvaya batıyorum. Alttaki zincire işlem yapmıyoruz. Fıstıkların üzerindeki yuvaya batıyorum. Bir sık iğne. Bir zincir ile sıkılıyorum ve buraya 1, 2, 3, 4. Dörtlü fıstık örüyorum. Bir zincir ile sıkılıyorum. Fıstığın üzerine tekrar 1, 2, 3, 4. Dörtlü fıstık ördüm. Sıkılıyorum ve bir alt sırada 5 adet zincir çekmiştik. Bu 5 adet zincirin üzerine batıyorum. Bir sık iğne örüyorum. Burada 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 5 zinciri başlangıç için örmüştük arkadaşlar. Bundan sonrasını 6 zincir ile devam ediyoruz. 6 adet zinciri çektim. Hemen yanındaki fıstıkların üzerindeki yuvaya batıyorum yine. Tepesindeki yuvaya ve bir sık iğne ile sabitliyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, pardon 4.
Sıkılıyorum. Tekrar dörtlü fıstık. 1, 2, 3 ve 4. Dörtlü fıstık ördüm. Sıkıladım. Hemen yanındaki bir alt sıradaki 5 zincir ile oluşturduğumuz yuvaya bir sık iğne ile batıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Burada arkadaşlar bir alt zincirde, bir alt sırada kol altına 6 adet zincir çekmiştik. Burayı da anlatmak istiyorum. Bir şaşırma falan olmasını istemiyorum. Şaşırmamanız için farklı bir şey yapmayacağız arkadaşlar. Zincir üzerine nasıl çalışıyorsak bu 6 zincirimize de aynı işlemde çalışacağız. 6 adet zincir çektim. Fıstıkların tepesine geldim ve fıstıkların tepesine 1, 2, 3, 4. Dörtlü fıstık örüyorum. Bir zincirle sıkılıyorum. Tekrar fıstığın üzerine 2, 3 ve 4. Bir dörtlü fıstık daha ördüm. Ve yine bu 5 zincirlerde uyguladığımız gibi 6 zincirin üzerine de, yani kol altındaki 6 zincirin üzerine de bir sık iğne örüyoruz. Fıstıkları bu şekilde devam ediyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 adet zincir çektim. Hemen yanındaki fıstığın tepesine batıyorum. Bir zincirle sabitliyorum. 1, 2, 3 ve 4. Dörtlü fıstık örüyorum. Bir zincirle sabitledikten sonra üzerine tekrar 2, 3 ve 4. Dörtlü fıstık ördüm. Hemen yanındaki 5 zincirle oluşturduğum yuvanın içerisine batıyorum ve bu şekilde devam ediyorum. Sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Bu 6 zincire yine aralardaki zincire nasıl işlem yapıyoruz isek ona da aynı şekilde işlem yapıyoruz.
Ve devam ediyorum arkadaşlar sıramı tamamlamaya. Bu şekilde tamamlıyoruz. Şöyle sıra sonuna geldim arkadaşlar. Burayı da anlatayım. Yine fıstıklarımızı fıstıkların üzerine örüyoruz. 2, 3 ve 4. Üzerine tekrar 1, 2, 3, 4. 4 fıstık ördük. Hemen yanındaki trabzanların yanındaki 5 adet zincirin içerisine batıyorum. Bu şekilde tamamlıyorum. Burada sadece 4 zincir çekmek istiyorum arkadaşlar. Hemen 3 adet trabzanımızı örüyoruz. 1, 2, 3. 3 zincir ile geriye dönüyorum. 3 trabzanın üzerine 1, 2, 3 trabzan örüyorum arkadaşlar. Burada bir alttaki zinciri kullanmıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 adet zincir çekiyorum. Yine bir alt sırada olduğu gibi fıstıkların tepesine batıyorum arkadaşlar. 6 adet zincir çektim. Fıstıkların tepesine batıyorum ve 1, 2, 3, 4. Dörtlü fıstık örüyorum. Tekrar dörtlü fıstığın üzerine bir dörtlü fıstık daha örüyorum. Hemen bir alttaki 6 zincirle oluşturduğumuz yuvanın içerisine batıyorum. 6 zincirin içerisine ve 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 adet zincir çekiyorum. Tekrar fıstıkların üzerine batıyorum. Modelimiz ortaya çıkmaya başladı arkadaşlar. Bir zincirle sabitleyerek fıstıkların tepesine tekrar 1, 2, 3, 4. Sıra sonuna kadar bu şekilde bir alt sırada olduğu gibi İşlem tekrarı yapıyoruz arkadaşlar. Aynı işlemi tekrar ediyoruz. Yine fıstıkları ördüm. Zincirin üzerine batıyorum. Bir sık iğne ile 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 zincir ile fıstıkların tepesine batıyorum. Ve bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. İşlem tekrarı yaparak devam ediyoruz. Sıra sonuna geldik arkadaşlar. Yine aynı şekilde bitiriyorum sırayı. 1, 2, 3 ve 4. Dörtlü fıstık üzerine dörtlü fıstık. Ve hemen önündeki zincirin üzerine batıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5 adet zincir çekiyorum. Trabzanların üzerine 1, 2, 3 adet trabzan örüyorum. 1, 2, 3 adet zincir ile geriye dönüyorum. 2 ve 3 adet trabzanın üzerine 3 adet trabzan örüyorum. Burada tekrar 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 adet zincir çekiyorum. 6 adet zincir çektim. Fıstıkların üzerine batıyorum arkadaşlar. Bir zincirle sıkılayarak dörtlü fıstıkları örmeye devam ediyorum. Üzerine dörtlü fıstık sıkılıyorum ve hemen yanındaki 6 zincirin üzerine batıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 fıstıkların üzerine batıyorum. Yani işlemimiz budur arkadaşlar. Kenar kısımlarını anlattığımı düşünüyorum. İlerleyen kısımlarda yine tekrar anlatacağım. Bir zincirle sabitliyorum burayı.
İki tarafı da aynı şekilde hem ön kısımdan ördüğümüz kısımdan hem tersinden işlemin aynısını uyguluyoruz normalde. 2 adet dörtlü fıstık, arada 6 zincir. 2 adet dörtlü fıstık, arada 6 zincir. İşlem tekrarı yaparak istediğimiz ölçüye gelinceye kadar örüyoruz yeleğimizi.